Her sabah gözlerini açtığında bir şeyler değişsin istedin. Ama aynı hayat, aynı alışkanlıklar seni geri çekti. Kendine defalarca söz verdin. Bu defa farklı olacak dedin. Ama hiçbir şey değişmedi. Çünkü sadece istemek yetmez. Değişim cesaret ister ve sen o cesareti içinde taşıyorsun. Hayal kurmak güzel. Hatta plan yapmak da insana umut verir. Ama sadece hayal kurarak bir yere varamazsın. İnsan bazen kendini kandırıyor. Hazır değilim diyor. Zamanı gelince başlarım diyor. Ama zaman hiç kimseyi beklemiyor. Asıl mesele ne biliyor musun? Başlamaya cesaret etmek, eksik olsan da, korksan da, tam hazır hissetmesen bile yine de adım atmak. İçindeki o küçük sesi duydun mu hiç? Sessizce diyor ki, hadi artık, yapabilirsin. Ama sen hep susturdun onu. Belki de ya başaramazsam diye korktun. Ama unutma, hiçbir şey denemeden öğrenilmez. İlk adımın mükemmel olması gerekmez. Önemli olan başlaman. Ya yarını bekleyip bir gün daha geçireceksin aynı yerde ya da şimdi burada küçük ama kararlı bir adım atacaksın. Yorumlara başlıyorum yaz. Bu sadece bir kelime değil. Bu kendine verdiğin yeni söz olacak. Ve bu defa o sözü tutacaksın. Çünkü bu kez gerçekten başlıyorsun.